Selam. Hepiniz hoş geldiniz gecenin enerjilerinde. Kolektif ailem, nasılsınız? Bizler iyiyiz. Bir önceki videoda tırnaklarımız güzeldi. Lakin kartlardan camlara atladık. <laughs> Kolektifim, cam sildik. Ne yapalım? Oradan buraya, buradan oraya hayat bize atlatıyor diyelim. Evet, gecenin enerjilerinde aklındaki kişi seninle ilgili hangi düşüncelerde, bir mesajlar alalım ve sonra gidelim. Kolektifim, size birkaç bir şeyler söyleyiverelim. Gecenin enerjilerinde, evet, şükür enerjilerinde başlayalım. İçimden gelen destelerimden seçtim. İlhamlar geldi içime. Hangi deste ilham olduysa demek ki onlardan alınacak mesajlar var kolektifim. Evet, şöyle bir kartlarımı yayayım. Peki. Şöyle bir başlayalım ilk önce. Seninle ilgili aklındaki kişi bu gece neler düşünüyor? Aklındaki kişi dedi ki benim hayatımda bir şeyler yerinde gitmiyor. Sanki işlerim yerinde gitmiyor. Çok büyük finansal sıkıntılar yaşadığından bahsetti. Parasında bir bereketsizlik var. Aklındaki kişi şöyle diyor sanki, seninle çok fazla anlaşmazlık ve çatışma yaşadım. Ama sanki şunu anlıyor bu insan. Bu insan onun hayatında olmadığın durumlarda sanki sistem onun betini bereketini kesmiş. Sanki diyor ki bastığım yerde ot bitmiyor. İşlerim rast gitmiyor. Hayatımda bir şeyler kalbur kalbur üstüne geliyor. Sanki seninle anlaşmazlık ve çatışma yaşadıkça hayat da benimle anlaşmıyor, uzlaşmıyor ve çatışıyor diyor. Böyle bir enerji hissediyormuş bu gece seninle ilgili. Peki, devam edelim mesajlara. Evet, sana karşı çok büyük bir tutku hissediyor. Tensel bir çekim hissediyor. Buna karşı koymakta çok fazla zorlanıyor. Fakat bu isteğini, sana olan bu zaafımı, ateş ateş yandığımı, duman duman tüttüğümü senden gizliyorum. Duyguları gizleme.
Bu gece sana olan tutkusunu, sana olan zaafını, aslında duman duman tüttüğünü, alev alev yandığını ama bunu senden sakladığını anın enerjilerinde bilmelisin kolektifim. Peki. Evet, ben seni dışarıdan izliyorum. Ben seni dışarıdan gözlemliyorum. Evet, seni reddetmiş, aramızdakileri reddetmiş, duyguları reddetmiş gibi bir görüntü sergiliyorum sana. Bir reddetme var. Duyguları reddetme, buradaki gibi duyguları reddetme, tutkuları reddetme, sensizken hayatının bereketsizliğini reddetme. Fakat dışarıdan merak etme, gözetleme, gözlemleme, uzaktan uzağa izlemelerde aklındaki kişi uzaktan nokta noktanın trene baktığı gibi bakıyor kendisi <laughs> dedi. Anın enerjilerinde şu anda bir dinlenmede, bir yenilenmede sana karşı gelecek bir gücü yok. Bazılarının size karşı potansiyeli yok. Enerji diplerde, enerji yerlerde, yorgun bir enerjide. Çünkü bu insandan enerjini kesmiş olabilirsin. Aklındaki kişi enerjisiz kalmış. Benzinsiz kalmış araba gibi hissediyor kendisini. Çünkü niye dersen bu gece basiretsizliği devam ediyor. Basireti bağlanmış gibi. Aklındaki kişi uzun zamandan beri hareketsizmişti zaten. Bir basiretsizlik, üzerinde bir karanlık, bir gölge, bir enerjisizlik var bu insanda. Ve şu anda yenilenmeye çalışıyor. Sanki bu enerjisini toplamakla ilgili gayretim var diyor. Tekrardan sıfırdan başlamakla ilgili, yenilenmekle ilgili iyileşmeye çalışıyorum. Ve artık anladım diyor. Biz seninle gerçekten büyük bir kayıp ve bitiş. Yani bizim bu seferki ayrılığımız artık gerçek. İnanmakta zorlanmıştım. Bu ayrılığı önceleri belirsiz bulmuştum, inanamamıştım. Bu ayrılığın kesinliğini kabullenmekte zorlanmıştım. Fakat bu gece bu ayrılık düşüncesi, seninle aramızdaki kayıplar ve bitişler ve senin beni bitirdiğin düşüncesi ve seni kaybettiğimle ilgili artık bu inanç beni sıkıştırdı ve kendimi çok duygusal ve hüzünlü Hissediyorum. Özellikle geceleri yalnız kaldığımda bu duyguyu iki kat fazla yaşıyorum dedi bu gece bilgileriyle ilgili. Peki. Evet, eskiden beni çok seviyordun. Çok seviyordun. Bana duygularını belli ediyordun. Kalbinle her daim oh ne güzel. Bana geliyordun. Bana bir şeyleri sunuyordun. Kalbinin atışlarını duyuyordum. Senin enerjini alıyordum. Ama artık hiçbir şey eskisi gibi değil. Artık senin de beni gizliden izlediğini, senin de artık manipülasyonla, kısasa kısas şeklinde benimle oyun oynadığını düşünüyorum. Çünkü ben bunu sana öğrettim. Benden öğrendiğini artık bana iade ediyorsun. Bu gece ben bunu çok fazla düşündüm. Ben bereketi çevrede zannettim. Başkalarında zannettim. Etrafta zannettim. Arkadaşlarımda zannettim. Senden hariç herkeste bereket aradım. Bereket aradım. Hatta bu bereketi hayatına çekmek için bile sizi göz ardı etmiş, sizi manipüle etmiş veya da zaten bu ayrılık onun çevre merakından dolayı da gelmiş olabilir kolektifim. Fakat çevre elinde kalmış. Çevrenin etkisine uymuş fakat burada çevrenin etkisinde memnuniyetsiz bir enerjiye geçmiş. Başkalarının aklıyla ilerlerken kendisini memnuniyetsizliğin içerisine sokmuş. Çünkü başkalarında bereket ummuş. Çevreden etkilenmiş, onlar benim bereketim demiş. Ve bu insan aslında bu hareketleriyle senin kalbini ona karşı kapattığını biliyor. Biliyor. Ve senin şu anda işinde, gücünde, kariyerinde, eğitiminde, paranda, pulunda, işinde, kariyerinde her şekilde bir yükselişte olduğunu, hem kalbini dengelediğini, hem maddiyatını dengelediğini, kendi içinde, kendi ruhunda uyum ve dengeyi yakaladığını, aklındaki kişinin senin üzerinde yarattığı dengesizliklerden, dengesiz muhteremden kurtulduğunu, artık bunu resmen ve resmen gördüğünü, çünkü sen burada çevreden etkilenen birisi gibi değilsin.
Sen yalnız savaşçı gibisin. Uyum ve dengeni bulman veya da uyum ve dengeni kurabilmen için başkasına ihtiyacın yok. Bunu gören bir aklındaki kişi var. Şu anda seni maddi manevi yükselişte görüyor. Gene bir denge. Aklındaki kişi seni dengede görüyor. Kendisi dengeye gelememiş. Onu dengesizlikleriyle baş başa bırakmışsın. Sen artık onu kendi çıkmazlarıyla bırakmışsın. Senin hayatındaki dengesizlikleri silmişsin. Kendisi seninle denge buluyormuştu. Bunu fark ediyor. Hayatına seninle denge geliyormuştu. Şu anda kendi hayatımı dengesiz hissediyorum. Kendimi dengesizlikler içerisinde görürken seni bir o kadar uyumda ve dengede görüyorum. Çevreye uydum fakat çevre beni dengeleyemedi. Ama sen kendi kendini dengeledin. Sen kendi kendini dengeleyebilen bir insansın. Kendi kendine ayakta kalabilen bir insansın. Sen kendi ruhunla yükselebilen bir insansın ve bereketli bir insansın. Şükürde bir insansın. Şükretmeyi biliyorsun dedi. Ve ben şu anda kendi dengemi kaybettim. Çünkü sana karşı özlemlerim, arzularım, tutkularım çok fazla arttı. Tabii ki bu duyguların artması bu gece benim dengemi bozuyor. Bu duyguları fazla fazla yaşamak. Sensiz hayatımın bereketsiz olduğunu hissetmek. Fakat bir taraftan da seni iyi görmek. Bensiz yoluna devam ediyorsun. Bensiz yükseliyorsun. Bensiz her işin üstesinden geliyorsun ve dengeni kuruyorsun. Nasıl oluyor bu? Ben yapamıyorum. Ben artık sana olan özlemlerimle, zaaflarımla savaşamıyorum. Hiç mi sevmedin, hiç mi özlemedin sen beni bu gece diyor aklındaki kişi. Hiç mi hatırım yok? Bir ara bir sor beni diyor adeta. Özlemler kavuruyor bu gece. Evet, onun şifası olmuşsun. Onun şifası olmuşsun. Sensiz senin şifanı alamadıkça, senden beslenemedikçe, senin ışığından yararlanamadıkça kendi dünyasında, kendi hayatının içerisinde kendisini sensiz, kapana sıkılmış gibi hissediyor.
Hayatın onu köşeye sıkıştırdığını hissediyor. Bu şifada artık ona hizmet etmiyor olabilirsin. Lakin bu gecenin enerjilerinde senin şifana ihtiyacım var diyor. Seninle tekrardan aramızdaki durumları şifalandırmak, iyileştirmek ve çözmek istiyorum dedi. İyi bakalım. Devam edelim. Evet, ben topluluklara uydum, çevreye uydum, ona buna uydum, flört ettim, çapkınlık ettim, göz çapkınlığı ettim. Oraya baktım, buraya baktım, hop hop zıpladım <laughs> çekirge gibi. Çekirge bir zıplar, iki zıplar, üçüncü de zıplayamadım. Benim zıplamam artık olmuyor. Sensiz. Topluluklar beni şifalandıramıyor. Ve ben artık aramızdaki durumları şifalandırabilmek için bir mücadele etmek peşindeyim. Artık mücadele etmeliyim. Durup bu mücadeleyi nasıl yapacağım? Seninle ben nasıl kavuşacağım? Seni kendi dünyamın içerisine nasıl alacağım? Biz seninle tekrardan bir araya nasıl geliriz? Nasıl kavuşuruz? Bunu nasıl başarabilirim? Bunu düşünüyorum. Çünkü ben çok fazla çevreyle birlikte ilerleyen, kendi aklıyla yol alamayan birisiyim. Artık senin gözünde. Evet, seni hala hissediyorum. Ruhum ruhuma dokunuyor. Ruhum ruhuna tanıyor. Ruhum ruhunu arıyor. Hala bu ruhun kapısındaki ışıklar senin ruhundan benim ruhuma doğru akıyor. Hissediyorum ve ben sana bir mesajla gelmek istiyorum. Ruh kapısının üzerinde güvercin uçuyor. Çünkü sensiz enerjim düşüyor. Sensiz. Yerle yeksan oldum. Kendimi sensiz iyi hissetmiyorum. Sanki beni koruyan bir kalkandın. Enerjinle benim enerjimi besleyen bir nimettin benim hayatımda. Sensiz tepe taklak oldum.
Tekrardan sana ihtiyacım var. Sana ruhumun ihtiyacı var. Sana tenimin ihtiyacı var. Artık bunu hissediyorum bu gece. Peki bir mesaj daha alalım. Sabrediyorum. Çok sabrettim. Çok sabrettim ama artık bu sevilme ihtiyacı beni çok fazla zorluyor. Sabır sabır ya sabır. Belki de akıllanır. <laughs> Sabır sabır ya sabır. Belki de akıllanır. Sabrı pek selamete doğru gitmiyor. Sizsiz baya baya kötü. Söylemesi benden kolektifim. Bunun sabrı selamete doğru gitmiyor. Sevilme ihtiyacı, ilgi ihtiyacı, şefkat ihtiyacı içimde büyüyor da büyüyor. Sensizlikte. Evet. Ben senden kaçtım. Senden kaçtım. Çünkü içimde yaşadığım kararsızlıklardan dolayı senden kaçtım. Zamanında senden kaçtım. Çünkü sen benim içimde ikilemler yarattın. Hangi yoldan çıkmalıyım? Bunun şaşkınlığını yaşadım. Ben bu yaşadığımız durumla ilgili, seninle ilgili inanılmaz çıkmazlar yaşadım. Fakat sonra <laughs> anladım ki bu bir gerçek aşk. Gerçek aşkı ben seninle tattım. Anladım, anladım. Sen kendini iyileştirdin. Fakat ben kendimi iyileştiremedim. Mutluluk kapısına tekrardan seninle girmek benim niyetim dedi aklındaki kişi. Aldım, kabul ettim. Anın enerjilerinde şifa olsun bu mesajlar. Kolektifim.